B ringi yardımcıları otuz altı kilogram yapınız.
Geriye kaçmadan oğlum.
B ringi beş numara Osman Onar. otuz altı kilogram üçüncü kaldırışa.
Kalkışta acele etme oğlum.
B ringi üç numara Recep Talha Akçal. kırk kilogram ikinci kaldırışa.
A ringi.
B ringi yardımcıları elli kilogram yapınız. B ringi üç numara Recep Talha Akçal elli kilogram ikinci kaldırışa.
A ringi geçerli.
B ringi geçerli. B ringi yardımcıları elli bir kilogram yapınız.
A ringi.
B ringi geçerli. B ringi yardımcıları elli beş kilogram yapınız.
A ringi geçerli.